Doğum günün kutlu olsun Çilekli.
Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay, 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 püf, püf.
Ay yerler seni eti puf.
Of, çok sıcak. Hmm, Buz gibi Twister. Çok iyi geldi.
Oley, bende bedava var.
Vay canına.
Alırım bir bedava.
Çubuğunda bedava yazıyorsa Max Twister'ını almak için hemen fırla. Milyonlarca bedava Twister, Twister çubuklarında.
Bak kızım, bayram şekeri seçerken de bir bakarsın. Gerçek meyve suyundan yapılmışsa, yumuşacıksa, adı da butik şekerse alırsın.
Hı, lokum gibi yumuşacık.
Bayramda şekeriniz butik şeker, bayramınız şölen olsun.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara, bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Ben kahraman olacağım, kötülüğü kovacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben uzaya çıkacağım, hatta yıldız olacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Ben mühendis olacağım, zaman makinesi yapacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben bir dansçı olacağım, dünyaları sallayacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Bana bir, bana bir, bana bir smart verin.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin mini vokal grubu.
Vapurda, konserde, okulda, bahçede, her zaman her yerde Mini elinizde. Minisine, minisine aşığız biz minisine.
Martı geliyor, kaçın!
Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Çocuklar, çılgın kapaklar yenilendi. Şimdi Ozmo Kornetler'den farklı güçleri olan yepyeni karakterler çıkıyor.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey! Misafir ol gel bana, börekler açarım sana. Hünerime hüner katar, süperini yaparım sana. Süper fresh böreğimle, süperini yaparım sana.
Börek kokusu mu bu? Misafir sanatçı kabul ediyor musunuz? Ay ne demek?
Süper Fresh'ten şahane börekler. Canınız çektiğinde sıcacık, çıtır çıtır. Oh!
Börekler açarım sana.
Hadi hadi çabuk olun.
Çocuklar nereye böyle?
Uzay mekiği yapmaya. Uzayın derinliklerine.
Öyle mi? Tek ihtiyaçları taze bir fikir. Lezzetli bir Kinder Pingui arasından sonra bu iş tamam.
İçi taze sütlü krema, dışı serin çıtır çikolata. Lezzetiyle Kinder Pingui tazelesin fikirleri.
Tatilim geldi, nasıl gidilir ki? Ara ara sekseni ara, yüz on sekiz sekseni ara.
Bebeğim, kapağını açmadan yutsan daha kolay olurdu.
Bitti zaten.
İyi geceler.
Sana da.
Eyvah, Sarelle bitti.
Merak etme, benim bir planım var.
Ne planı?
Annemizi aşerteceğiz. <laughs> Bak, önce gözlerini ve ellerini böyle yımık yımık yapıyorsun ve mırıldanıyorsun.
Nasıl?
Sarelle, Sarelle, Sarelle.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Ee, peki bu tutmazsa bir B planın var mı?
Bebeğim kızım, ben A'ya kadar biliyorum.
Üf.
Hadi eğlenelim.
Bana Smart verin.
Lezzeti bol sütten, eğlencesi patlayan şekerinden. Ülker Smart Kornet. Hayal gücünü patlatan kornet.
Kıllanan adam ve yüksekten uçan pilot.
Kim o ya? Vay arkadaş. Uçağa binmekten kıllanıyoruz dedik. Karşımıza pilot koydular.
Merak etme kıllanan adam. Artık uçaktan hiç kıllanmayacaksın.
Heh, uçuyor bu adam.
Uçağa binmeden önce enpara nokta com'a giriyorsun. Yüksek mevduat faiz oranlarına bakıyorsun. Ve anında yükseklere hmm. alışıyorsun. Bu kadar basit.
Bu reklamın acil çıkış kapısı yok mu arkadaş?
Maalesef.
Yükseklik korkusu olanlara yüksekleri sevdirecek faiz oranları enpara nokta com'da.
Para nokta com, bankadan güzeli.
<laughs> Tüpünü de almış ya.
Oh be! Bu limon tadı da iyi geldi.
Bence bir ara şeftaliliği de denemelisin.
Yeni Eti Wanted limonlu, Eti Wanted şeftalili. Bütün çikolatalar bir yana, Eti Wanted limonlu ve Eti Wanted şeftalili bu yana.
Haydi millet banyoya, bıcı bıcı dansına, hiç yanmadan gözlerin Dalile banyoya, bıcı bıcı yaparım Dalile, bıcı bıcı yaparım Dalile, ipek gibi saçlarım, bıcı bıcı yaparım Dalile, mis gibi kokarım, bıcı bıcı yaparım Dalile, bıcı bıcı yaparım.
Bu beş aylık Can, bu on beş aylık Deniz, bu da Can Bebe Mega Paket ve bu da ön ve arka bariyerli kilit sistemi. Mega Paket şimdi denemeniz için iki adet Can Bebe ıslak havlu hediyeli. Her bebeğe Can Bebe.
Kalbim yumuşak, nefis yupo, çileğe gel.
dışım jel,
Başlar hemen eğlence, bir kez yupo yiyince.
Meyve sulu yupolar şimdi yeni paketlerinde.
Begüm nefis bir şey bu ha.
Ah. Bitti. Aa, ne anneciğim?
Yeter be. Anne, anne. Hep sen yiyorsun sarellileri.
Sen kimsin ya?
İkizinim Şapşi. Biraz da bana ver bakalım.
Ee, bitti.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Ferdi, Hı. Canım iki kat sarelle istiyor. Versene biraz.
Ee, bitti.
Bir garip haldeyim, bilmem ki nasıl edeyim. Yok mu bir numara sorayım, derdime derman bulayım. Ara ara sekseni ara, yüz on sekiz sekseni ara.
Eve yorgun dönsen de at olur dehde gidersin. Parkta gezdirmek için uykundan vazgeçersin. Mangalda efsanesin, yemezsin yedirirsin. Hastayken gece boyu başucumda beni beklersin. Benim için neler yaptın, sevmeye doyamazsın. Canımdan daha yakınsın, ah iyi ki yanımdasın. Baba bir bak bana, bana bir bak baba. Kollarını aç aç sar doya doya. Kucağında salla şekerle balla. Bir de öpücük yatmadan baba.
İlk rolümü sana yaptım. Sarıldın, öptün, alkışladın. Tepe taklak düşsem bile elini uzattın, kaldırdın. Benim için neler yaptın, sevmeye doyamazsın. Canımdan daha yakınsın. Ah iyi ki yanımdasın.
Baba bir bak bana, bana bir bak baba. Kollarını aç aç sar doya doya. Kucağında salla şekerle balla. Bir de öpücük yatmadan baba. Baba bir bak bana, bana bir bak baba. Kollarını aç aç sar doya doya. Kucağında salla şekerle balla. Bir de öpücük yatmadan baba.
Set moda nokta com, set moda nokta com, set moda, set moda, set moda nokta com. Modunu resetle.
Her moduna uygun kombinler, son trendler, çok iyi fiyatlarla set moda nokta com'da. Gel, resete tıkla, modunu resetle.
Set moda nokta com.
Markete girer, şok şok, çeşitleri görür, çok çok, alır da alır, oh oh, dalından biber, kop kop, günlük sütler, mis mis, çocuk da ister, al al, paran da artar, çink çink.
Şok sana yeter çok çok çok. Yeter de artar şok şok şok. Şok sana yeter çok çok çok. Yeter de artar şok şok şok. Yeter de artar şok şok şok.
Bırak artık sıradan anları. Şimdi rulo kat zamanı. Kendini kremaya bırak. Dokuz kat rulo kat. Kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat. Kendini kremaya bırak. Dokuz kat rulo kat. Kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat.
Hindistan cevizi, çilek, çikolata. Dokuz kat rulo oldu. Çıtır gofret kremayla doldu.
Rulo kat dokuz kat.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Ozmo.
Ozmo. Ozmo.
Karşınızda oyun arkadaşınız Ozmo. Uzay oyuncaklarıyla macera başlıyor. Ozmo yumurtalarından çıkan yepyeni uzay oyuncaklarını kaçırma. Üçlü paketlerdeki uzay istasyonlarını tamamla, macerayı katla.
Ozmo geldi, dünyanız değişti.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey! Flo ile her mevsim tutku sarıyor. Ayaklarının götürdüğü yere git. Bak seni bekliyor Flo Flo. Renk renk, çeşit çeşit. Ne bekliyorsun daha o o? Olayı anlamadın mı o o? Flo Flo, Flo Flo. Herkesin ayakkabıcısı o. La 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 la.